Merhaba sevgili Let's Go Bro ailesi. Yine Balkanların kalbindeyiz. Bu sefer biraz farklı bir yolculuğa çıkıyoruz. Annemle babamla Bulgaristan'ın şirin köylerini keşfederken bu toprakların yetiştirdiği, dünyanın merakla takip ettiği sıra dışı bir kadının izini süreceğiz. BabaVanga. Gelin, yüzyılın kahini olarak anılan bu gizemli kadının hayatına ve kehanetlerine yakından bakalım. Vangelia Pandeva Dimitrova, bilinen adıyla BabaVanga, otuz bir Ocak bin dokuz yüz on bir'de o zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olan Ustrumca'da dünyaya geldi. Yoksul bir ailenin çocuğu olan Vanga, küçük yaşta annesini kaybetti ve babası Balkan Savaşları'nda cepheye gidince zorlu bir çocukluk geçirdi. Vangelia Pandeva Dimitrova'nın doğduğu Ustrumca, o dönemde hareketli bir ticaret kasabası olmasına rağmen sıradan insanların yaşamı oldukça mütevazıydı. Pandev ailesi de bu mütevazı yaşamın bir parçasıydı. Babası Pando, çiftçilik ve küçük işlerle geçimini sağlarken, annesi Grigorova ev işleriyle ve çocuklarıyla ilgileniyordu. Vanga'nın erken çocukluk yılları tipik bir Balkan köy hayatının içinde geçti. Komşuluk ilişkilerinin sıcak olduğu, doğayla iç içe bir dünyada büyüdü. Diğer çocuklar gibi sokaklarda koşup oynuyor, mevsimlik işlerde ailesine yardım ediyor, belki de yerel masalları ve efsaneleri büyüklerinden dinliyordu. Annesinin erken ölümü Vanga'nın hayatında derin bir iz bıraktı. Bir çocuğun en büyük dayanağı olan annesini kaybetmek, onu erken yaşta hayatın zorluklarıyla yüzleşmek zorunda bıraktı. Babası Pando'nun Balkan Savaşları'nda cepheye gitmesi ise Vanga'yı tamamen yalnız ve savunmasız bıraktı. Bu zorlu dönemde komşuların ve akrabaların yardımıyla hayata tutunmaya çalıştı. İşte bu çileli çocukluk yılları belki de Vanga'nın ilerleyen yaşamındaki güçlü sezgilerinin ve insanlara karşı derin empatisinin temelini oluşturdu. Gözlerinin sağlıklı olduğu dönemde dünyayı nasıl algıladığı, renkleri, ışığı nasıl deneyimlediği, onun ilerleyen yıllardaki görülerini anlamak açısından önemli bir ipucu olabilir. Belki de kaybettiği bu görsel dünyayı içsel bir başka algıyla yeniden inşa etmeye çalıştı. O meşhur fırtına günü Vanga'nın hayatının dönüm noktası oldu. Rivayetlere göre tarlada arkadaşlarıyla oyun oynarken aniden gökyüzü karardı ve şiddetli bir rüzgar esmeye başladı. Gök gürültüsü ve şimşekler birbirini kovalarken toz ve kum öylesine yoğunlaştı ki etraf adeta görünmez hale geldi. İşte bu korkunç fırtına sırasında Vanga esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Köylüler seferber oldu, her yeri aradılar. Günler süren umutlu bekleyişin ardından Vanga bir tarlanın uzağında gözleri kum ve tozla kaplanmış perişan bir halde bulundu. Gözlerine saplanan kum taneleri ve fırtınanın etkisiyle görme yetisini tamamen kaybetmişti. Bu trajik olay genç Vanga'yı karanlık bir dünyaya mahkum etti.
Ancak bazıları için bu karanlık ona bambaşka bir görüş yeteneği bahşetmişti. Kör olduktan sonra Vanga rüyalarında ve içsel dünyasında daha önce deneyimlemediği imgeler görmeye başladığını anlatıyordu. Sanki fiziksel gözleri kapandıkça ruhsal gözleri açılıyordu. İlk kehanetleri genellikle köydeki kaybolan küçük eşyaları bulmasıyla başladı. Bir komşunun kaybettiği bir hayvanın nerede olduğunu tarif etmesi, bir başkasının düşürdüğü bir yüzüğü tarif ederek bulunmasına yardımcı olması gibi olaylar, Vanga'nın çevresinde gizemli bir şeyler biliyor, fısıltılarının yayılmasına neden oldu. Daha sonra hastaların rahatsızlıklarını tarif etmeye ve onlara şifalı bitkiler veya farklı çözümler önermeye başladığı söylenir. Bu ilk başarıları Vanga'ya olan inancı giderek artırdı ve onu sıradan bir köy kızından farklı bir konuma taşıdı. İnsanlar onunla konuşmaktan çekiniyor ama aynı zamanda merak ediyorlardı. Bu dönemde Vanga'nın geleceğe dair gördüğü bu ilk fragmanları nasıl algıladığı, onu nasıl etkilediği, belki de hayatının geri kalanında taşıyacağı sorumluluğun ilk sinyalleriydi. Petriç, Bulgaristan'ın güneybatısında, yemyeşil dağların eteklerinde kurulu, sıcakkanlı insanların yaşadığı bir kasaba. İşte tam da burası Baba Vanga'nın bin dokuz yüz kırk iki yılında Dimitar Guşterov ile evlendikten sonra yeni yuvası oldu. Dimitar, savaşta yaralanmış ve iyileşmek için Petriç'e gelmişti. Vanga ile tanışmaları ve evlilikleri onun hayatında yeni bir sayfa açtı. Petriç'teki bu mütevazı ev zamanla sadece Vanga ve ailesinin yaşadığı bir yer olmaktan çıktı. Dünyanın dört bir yanından umut arayan insanların akın ettiği bir kutsal mekan haline geldi. İkinci Dünya Savaşı'nın acıları henüz tazeyken kaybolan sevdiklerinin akıbetini öğrenmek isteyen çaresiz insanlar soluğu Petriç'te alıyordu. Vanga'nın kayıplarla ilgili verdiği şaşırtıcı derecede doğru bilgiler onun ününün hızla yayılmasına neden oldu. Sadece Bulgaristan'dan değil, Yugoslavya'dan, Yunanistan'dan, hatta daha uzak ülkelerden insanlar çare bulmak, yol göstericilik almak için uzun ve yorucu yolculuklar yaparak Petriç'e geliyorlardı. Kasabanın küçük sokakları Vanga'yı ziyarete gelen kalabalıklarla dolup taşıyor, oteller ve pansiyonlar misafirlerle ısınıyordu. Petriç halkı da bu duruma alışmış, Vanga'yı ve ziyaretçilerini saygıyla karşılıyordu. BabaVanga günün erken saatlerinden geç vakitlere kadar insanlarla tek tek ilgileniyor, onlara tavsiyelerde bulunuyor, geleceğe dair görülerini paylaşıyordu. Bu yoğun ilgiye rağmen o mütevazı yaşam tarzını korumaya özen gösteriyordu.
Evinin sadeliği, giyiminin basitliği, insanlara karşı gösterdiği samimiyet onun karizmasını daha da artırıyordu. BabaVanga sadece sıra dışı kehanetleriyle değil, aynı zamanda kişisel yaşamı ve çevresiyle kurduğu ilişkilerle de dikkat çekiyordu. Görme engelli olmasına rağmen günlük işlerini büyük bir azimle kendi başına yapmaya çalıştığı söylenir. Ev işlerinde yardımcıları olmasına rağmen bahçeyle ilgilenmeyi, basit yemekler hazırlamayı ve ibadetlerini aksatmamayı önemsiyordu. Çevresindekiler tarafından dürüst, yardımsever ve güçlü bir karaktere sahip olarak tanımlanıyordu. Ziyaretçilerine karşı her zaman nazik ve anlayışlıydı, onların dertlerini dinler ve elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışırdı. Ancak aynı zamanda keskin bir zekası ve gerektiğinde uyarıcı, hatta azarlayıcı bir üslubu da vardı. Onunla yakın ilişki kuranlar, Vanga'nın sadece geleceği görmediğine, aynı zamanda insanların kalplerini ve düşüncelerini de okuyabildiğine inanıyorlardı. Baba Vanga'yı ziyarete gelenler arasında sadece sıradan insanlar yoktu. Bulgaristan'ın önde gelen politikacıları, sanatçıları, bilim insanları ve hatta diğer ülkelerden tanınmış isimler de onun kapısını çalıyordu. Onlara da diğer ziyaretçilere davrandığı gibi samimi ve doğrudan tavsiyelerde bulunduğu söylenir. Devlet yetkilileriyle olan ilişkisi zaman zaman inişli çıkışlı olmuş olsa da onun halk üzerindeki büyük etkisi nedeniyle genellikle saygı görmüştür. BabaVanga kazancının büyük bir kısmını hayır işlerine ayırır, ihtiyaç sahiplerine yardım ederdi. Etrafında her zaman ona inanan ve destek olan bir grup insan vardı. Bu kişiler onun kehanetlerini kaydeder, ziyaretçilerle iletişim kurmasına yardımcı olur ve günlük ihtiyaçlarını karşılarlardı. Ancak zaman zaman bu yardımcılar çevresinde çıkar çatışmaları ve farklı yorumlar da ortaya çıkmıştır. Vanga'nın manevi inançları da kişiliği üzerinde önemli bir rol oynamıştır. Ortodoks Hristiyan inancına bağlı olduğu bilinir ve sık sık dua ettiği, kiliseyi ziyaret ettiği anlatılır. Belki de kehanetlerini Tanrı vergisi bir yetenek olarak görüyordu ve bu nedenle alçak gönüllü davranmaya çalışıyordu. Baba Vanga'nın kehanetlerinin kaynağı en çok merak edilen ve tartışılan konulardan biridir. O, bu yeteneğin kendisine görünmeyen varlıklar veya Tanrı'nın inayeti aracılığıyla verildiğine inandığını ifade etmiştir. Bazı spiritüel yorumlara göre Vanga trans benzeri bir duruma geçerek veya farklı boyutlarla iletişim kurarak bu bilgilere ulaşıyordu.
Farklı kültürlerdeki şamanlar, medyumlar ve kahinlerle benzerlikler kurulmuş, insanlık tarihinde kehanet olgusunun farklı tezahürleri incelenmiştir. Ancak bilimsel çevrelerde Baba Vanga'nın yetenekleri genellikle şüpheyle karşılanmaktadır. Şüpheciler, gerçekleştiği iddia edilen kehanetlerin genellikle genel ve yoruma açık ifadeler içerdiğini, olaylar gerçekleştikten sonra bu yorumların yapıldığını ve seçici hatırlama mekanizmasının etkili olduğunu savunurlar. Ayrıca Baba Vanga'nın çevresindeki insanların ve medyanın etkisiyle zamanla bir efsane haline geldiği de öne sürülmektedir. Onun hakkında anlatılan hikayelerin ve kehanetlerin zaman içinde abartılmış veya yanlış aktarılmış olabileceği de bir olasılıktır. Psikoloji alanında ise insanların geleceğe dair belirsizliği azaltma ve kontrol arayışının kehanetlere olan ilgiyi artırdığına dikkat çekilmektedir. Baba Vanga'nın karizmatik kişiliği ve insanlara olan empatisi de onun sözlerine olan inancı güçlendirmiş olabilir. Farklı disiplinlerden uzmanların Baba Vanga'nın kehanetlerini farklı açılardan analiz ettiği ve çeşitli teoriler ortaya attığı görülmektedir. Bu da konunun ne kadar karmaşık ve çok boyutlu olduğunu göstermektedir. Baba Vanga'nın kehanet yeteneğinin ötesinde onun sıra dışı algıları ve ilginç davranışları da dikkat çekicidir. Çevresindekiler, Vanga'nın normal insanların algılayamadığı şeyleri hissettiğine, gördüğüne ve hatta duyduğuna şahit olduklarını anlatırlardı. Örneğin, bir odaya girdiğinde orada yakın zamanda yaşanmış üzücü veya travmatik bir olayı sezgisel olarak algılayabildiği söylenirdi. Hatta bazı ziyaretçilerin üzerinde taşıdığı negatif enerjileri veya gelecekte yaşayacakları sorunları onlar konuşmaya başlamadan hissedebildiği iddia edilirdi. Vanga'nın bazı nesnelere veya mekanlara karşı belirgin tepkileri olduğu da anlatılır. Kimi zaman bir eşyaya dokunmak istemez, bazı odalara girmeyi reddeder veya belirli bir yerde uzun süre kalmaktan rahatsızlık duyardı. Bu tür tepkilerin o nesne veya mekanla bağlantılı olumsuz olayları görmesiyle ilişkili olduğu düşünülürdü. İnananlar Vanga'nın zamanı doğrusal bir şekilde algılamadığına, geçmiş, şimdi ve geleceğe ait görüntüleri aynı anda deneyimleyebildiğine inanırlar. Bu durum kehanetlerinin bazen neden bu kadar karmaşık ve dolaylı olduğunu da açıklayabilir. O, geleceğe ait bir olayı görürken aynı anda geçmişteki nedenlerini veya şimdiki bağlantılarını da algılıyor olabilir ve bu da ifadelerine yansıyor olabilirdi. Doğayla olan özel bağı da Vanga'nın dikkat çekici özelliklerinden biriydi. Şifalı bitkiler hakkında derin bir bilgiye sahip olduğu ve birçok hastalığa doğal çözümler önerdiği söylenirdi. Bahçesinde farklı bitkiler yetiştirir, onların enerjilerine inanır ve ziyaretçilerine bu konuda tavsiyelerde bulunurdu. Hayvanlarla da özel bir iletişim kurabildiğine dair rivayetler vardır.
Onların davranışlarını anlayabildiği, hatta onlarla konuşabildiği iddia edilirdi. Bu durum onun sadece insanlarla değil, tüm canlılarla derin bir bağlantısı olduğunu düşündürmektedir. Baba Vanga'yı ziyarete gelenlerin dikkatini çeken ilginç detaylardan biri, onun gelenlerden sıklıkla şeker istemesiydi. Bu durum birçok kişi tarafından merak konusu olmuş ve farklı şekillerde yorumlanmıştır. Vanga genellikle ziyaretçilerinden kesme şeker veya toz şeker talep ederdi. Bu isteğin altında yatan neden tam olarak bilinmemekle birlikte birkaç olası açıklama öne sürülmüştür. Bir yoruma göre şeker, Baba Vanga için bir tür enerji kaynağı veya odaklanma aracıydı. Bazı spiritüel inanışlarda tatlı şeylerin pozitif enerji taşıdığına inanılır. Vanga'nın kehanetlerini gerçekleştirirken veya insanlarla etkileşim kurarken ihtiyaç duyduğu enerjiyi şekerden aldığı düşünülmektedir. Başka bir yoruma göre şeker istemesi tamamen kişisel bir alışkanlıktı veya o dönemde şekerin değerli bir hediye olmasıyla ilgiliydi. Ziyaretçilerin ona küçük bir hediye getirmesi aralarındaki iletişimi kolaylaştırmış ve bir tür saygı ifadesi olmuş olabilir. Daha sembolik bir bakış açısıyla ise şekerin tatlılık, iyilik veya geleceğin güzel günleri gibi anlamları temsil edebileceği düşünülmektedir. Vanga'nın şeker istemesi belki de ziyaretçilere umut vermek, onlara geleceğin tatlı olacağına dair bir mesaj iletmek amacı taşıyordu. Bazı kaynaklar Vanga'nın şekeri doğrudan tüketmediğini, daha çok elinde tuttuğunu veya yanına koyduğunu belirtirler. Bu da şekerin fiziksel bir ihtiyaçtan ziyade daha çok spiritüel veya psikolojik bir anlam taşıdığına işaret edebilir. Vanga'nın bu ilginç alışkanlığı onun gizemli kişiliğine ayrı bir renk katmış ve ziyaretçilerin hafızalarında ilginç bir detay olarak yer etmiştir. Baba Vanga'nın hayatındaki önemli ve dikkat çekici ilişkilerden biri de Bulgaristan Komünist Partisi lideri Todor Jivkov'un kızı Ludmila Jivkova ile olan bağıdır. Ludmila Jivkova, babasının nüfuzunu kullanarak Bulgaristan'da önemli kültürel ve sanatsal projelere öncülük etmiş, aynı zamanda spiritüel konulara da derin bir ilgi duymuştur. Ludmila Jivkova'nın Baba Vanga'yı sıklıkla ziyaret ettiği ve onunla yakın bir ilişki kurduğu bilinmektedir. Bu ziyaretler o dönemde büyük yankı uyandırmış ve Baba Vanga'nın sadece halk arasında değil, siyasi elitler arasında da ne kadar etkili olduğunu göstermiştir. Ludmila Jivkova'nın Vanga'nın kehanetlerine inandığı ve ondan tavsiyeler aldığı söylenir. Bu ilişkinin detayları tam olarak bilinmemekle birlikte Jivkova'nın Vanga'ya olan saygısı ve inancı açıktır. Bazı kaynaklar Ludmila Jivkova'nın Baba Vanga'nın kehanetleri sayesinde bazı önemli kararlar aldığı veya projelerini şekillendirdiği yönünde iddialarda bulunur.
Ayrıca Jivkova'nın Vanga'nın yaşadığı Petriç bölgesine özel bir önem verdiği ve buranın kültürel bir merkez haline gelmesi için çaba gösterdiği de bilinmektedir. Baba Vanga Vakfı'nın kurulmasında Ludmila Jivkova'nın önemli bir rolü olduğu da söylenir. Onun desteği sayesinde Vanga'nın mirası korunmuş ve ölümünden sonra da saygı görmeye devam etmiştir. Bu ilişki, Baba Vanga'nın sadece bir kahin olmadığını, aynı zamanda Bulgaristan'ın siyasi ve kültürel yaşamında da önemli bir figür olduğunu göstermektedir. Ludmila Jivkova gibi etkili bir ismin ona duyduğu saygı ve inanç, Vanga'nın toplumdaki konumunu daha da güçlendirmiştir. Bu bağlamda Baba Vanga'nın şeker istemesi gibi kişisel detaylar ve Ludmila Jivkova ile olan ilişkisi gibi önemli bağlantılar, onun çok yönlü kişiliğini ve dönemin Bulgaristan'ındaki özel yerini anlamamıza yardımcı olmaktadır. Baba Vanga'nın kehanetlerinin en dikkat çekici özelliklerinden biri, onların genellikle doğrudan ve açık ifadelerden ziyade sembolik, metaforik ve bazen de anlaşılması güç bir dille aktarılmasıydı. O, geleceği net bir film şeridi gibi görmekten ziyade bulanık imgeler, sesler, hisler ve semboller aracılığıyla algılıyordu. Bu nedenle kehanetlerini yorumlamak çoğu zaman büyük bir çaba ve bağlamsal bilgi gerektiriyordu. Kullandığı dil, Bulgarcanın yerel diyalektinin özelliklerini taşıyor, argo ifadeler ve yöresel deyimler içeriyordu. Bu da kehanetlerinin farklı kişiler tarafından farklı şekillerde yorumlanmasına yol açıyordu. Baba Vanga genellikle yanında bulunan kişilere gördüklerini anlatır, onlar da bu ifadeleri not alırlardı. Bu nedenle günümüze ulaşan kehanetlerin farklı versiyonları ve çevirileri bulunmaktadır. Kehanetlerinde sıklıkla sayılar, renkler, doğal olaylar, sel, yangın, deprem ve coğrafi konumlar geçiyordu. Ancak bu sembollerin ne anlama geldiğini kesin olarak çözmek her zaman mümkün olmuyordu. Örneğin iki demir kuş ifadesinin on bir Eylül saldırılarını mı yoksa başka bir olayı mı kastettiği yıllarca tartışma konusu olmuştur. Baba Vanga'nın kehanetlerinin bir diğer özelliği de belirli bir zaman çizelgesine sıkı sıkıya bağlı olmamalarıydı. Olayların ne zaman gerçekleşeceğine dair kesin tarihler vermek yerine genel zaman dilimleri veya olaylar arasındaki bağlantılar üzerinden ipuçları sunuyordu. Bu da kehanetlerinin gerçekleştiği iddia edilen olaylarla geriye dönük olarak ilişkilendirilmesini kolaylaştırıyordu. Eleştirmenler ise bu yoruma açıklık durumunun kehanetlerin gerçekleşmiş gibi görünmesinde önemli bir rol oynadığını savunmaktadırlar. Ancak Baba Vanga'ya inananlar için ise bu sembolik dil geleceğin karmaşıklığını ve çok katmanlı yapısını yansıtan bir özellik olarak görülmektedir.
Onlara göre önemli olan kehanetin özündeki mesajı anlamaya çalışmaktır. Baba Vanga'nın en çok konuşulan ve gerçekleştiği iddia edilen kehanetlerinden bazıları şunlardır. Soğuk Savaş'ın sonu, Baba Vanga'nın Doğu ve Batı bloklarının ayrılığının sona ereceğini ve Sovyetler Birliği'nin dağılacağını önceden sezdiği iddia edilir. Büyük kardeş küçülecek gibi ifadelerle bu durumu öngördüğü söylenir. Körfez Savaşı bin dokuz yüz doksan bir, Kuveyt düşecek ve büyük bir savaş başlayacak gibi ifadelerinin Körfez Savaşı'nı işaret ettiği düşünülmektedir. Çernobil nükleer felaketi bin dokuz yüz seksen altı. Bazı yorumcular Baba Vanga'nın yıllar öncesinden büyük bir patlama olacak ve sular zehirlenecek şeklinde bir kehanette bulunduğunu iddia ederler. on bir Eylül saldırıları iki bin bir, iki demir kuş çarpacak ve kan akacak şeklindeki ifadesinin Dünya Ticaret Merkezi saldırılarını işaret ettiği öne sürülmüştür. iki bin dört Hint Okyanusu tsunamisi, büyük bir dalga kıyıları yutacak ve pek çok insan ölecek şeklindeki ifadelerinin bu felaketi önceden haber verdiği öne sürülmüştür. Barack Obama'nın A B D başkanı seçilmesi, Baba Vanga'nın siyah bir adam Amerika'nın başına geçecek şeklinde bir kehanette bulunduğu ve bunun Barack Obama'nın seçilmesiyle gerçekleştiği iddia edilir. Brexit, Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden ayrılması. Bazı yorumcular Baba Vanga'nın Avrupa Birliği'nin dağılacağına dair yaptığı öngörülerin Brexit ile başladığını düşünmektedir. Prenses Diana'nın ölümü bin dokuz yüz doksan yedi. Bazı kaynaklar Baba Vanga'nın İngiliz kraliyet ailesiyle ilgili bir trajedi öngördüğünü belirtir. Covid on dokuz pandemisi. Bazı yorumcular Baba Vanga'nın sarı bir hastalık dünyaya yayılacak veya bir virüs her şeyi durduracak gibi ifadelerinin pandemiye işaret ettiğini düşünmektedir. Baba Vanga'nın kehanetleri sadece geçmiş ve günümüzle sınırlı değil. Onun takipçileri ve yorumcuları geleceğe dair de pek çok önemli öngörüsü olduğuna inanıyorlar. İşte Baba Vanga'ya atfedilen ve geleceğe yönelik bazı dikkat çekici kehanetler. iki bin yirmiler Avrupa'da büyük değişimler. Bazı yorumlara göre Baba Vanga'nın Avrupa'da ekonomik krizler, siyasi istikrarsızlıklar ve nüfus hareketleri gibi büyük değişimler öngördüğü iddia ediliyor. Doğal afetler ve iklim değişikliği. Baba Vanga'nın kehanetlerinde iklim değişikliğinin etkilerinin artacağı, daha sık ve şiddetli doğal afetlerin yaşanacağı yönünde ifadeler bulunduğu söyleniyor. Kuraklık, seller, yangınlar ve deniz seviyesinin yükselmesi gibi olayların artabileceği öngörülüyor. Yeni hastalıklar ve salgınlar. Gelecekte yeni ve tehlikeli hastalıkların ortaya çıkabileceği, küresel salgınların yaşanabileceği yönünde yorumlanan kehanetleri bulunmaktadır.
iki bin otuzlar Mars'a insanlı misyon. Baba Vanga'nın iki bin otuzlu yıllarda insanların Mars'a gidebileceğine dair bir öngörüsü olduğu iddia ediliyor. Büyük bir kıtlık. Bazı yorumcular bu on yılda ciddi bir kıtlık yaşanabileceği yönünde kehanetleri olduğunu öne sürüyorlar. iki bin kırklar iklim değişikliğinin kritik eşiği. İklim değişikliğinin etkilerinin daha da belirginleşeceği, belki de geri dönülmez noktalara ulaşılacağı yönünde yorumlanan kehanetler var. Yeni enerji kaynakları. Alternatif ve sürdürülebilir enerji kaynaklarının daha yaygın hale gelebileceğine dair öngörüler bulunuyor. iki bin elliler ve sonrası yapay zeka ve teknoloji. Baba Vanga'nın kehanetlerinde yapay zeka ve teknolojinin insan hayatında çok daha büyük bir rol oynayacağına dair işaretler olduğu söyleniyor. İnsanların düşünce yapısı ve yaşam tarzlarının önemli ölçüde değişebileceği öngörülüyor. Evrenle ilgili kehanetler. Baba Vanga'nın uzak geleceğe dair kehanetlerinde diğer gezegenlerle temas kurulabileceği, evrenin sırlarının daha çok çözülebileceği gibi iddialar da yer alıyor. Ancak bu tür kehanetlerin detayları oldukça sınırlı ve yoruma açık. Dünyanın sonu. Baba Vanga'nın takipçileri onun dünyanın sonuyla ilgili de kehanetleri olduğuna inanıyorlar. Ancak bu konuda net bir tarih veya olay örgüsü bulunmamaktadır. Genellikle döngüsel bir yeniden doğuş fikriyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. Baba Vanga'nın kehanetlerinin bu kadar dikkat çekmesinin nedeni, gerçekleştiği iddia edilen olaylarla olan şaşırtıcı benzerliklerdir. Ancak bu kehanetlerin yoruma açık olduğunu ve olaylar gerçekleştikten sonra bu yorumların yapıldığını unutmamak önemlidir. Yine de pek çok insan onun öngörülerinin ardında gizemli bir bilgelik olduğuna inanmaya devam ediyor. Baba Vanga'nın tüm kehanetlerinin mutlak doğru çıktığını söylemek yanıltıcı olacaktır. Tarihlerinin geçtiği veya öngörüldüğü şekilde gerçekleşmeyen pek çok kehaneti de bulunmaktadır. Örneğin iki bin on yılında büyük bir dünya savaşının çıkacağı yönündeki iddiası gerçekleşmemiştir. Benzer şekilde iki bin on altı yılında Avrupa'nın Müslümanlar tarafından istila edileceği yönündeki kehaneti de gerçeği yansıtmamıştır. iki bin on bir yılında Kuzey Yarımküre'de nükleer serpintinin yaşanacağı veya iki bin yirmi üç yılında dünyanın yörüngesinin değişeceği gibi bazı iddiaları da bilimsel verilerle çelişmektedir. Ayrıca bazı kehanetleri birden fazla şekilde yorumlanabilmekte ve kesin bir sonuca varılamamaktadır. Örneğin, gelecekteki liderlerle ilgili yaptığı bazı belirsiz tahminler farklı kişiler tarafından farklı liderlere atfedilebilmektedir. Bu durum, kehanetlerin doğasının belirsiz ve yoruma açık olduğunu bir kez daha göstermektedir.
Eleştirmenler gerçekleşen kehanetlerin genellikle genel ve muğlak ifadeler içerdiğini, bu sayede farklı olaylara uyarlanabildiğini savunurlar. Ayrıca bazı kehanetlerin Baba Vanga'ya sonradan atfedilmiş olabileceği de bir olasılıktır. Ancak yanlış çıkan kehanetler bile Baba Vanga figürünün gizemini ve tartışmalarını canlı tutmaya devam etmektedir. İnsanlar gerçekleşen kehanetlerin etkileyiciliği ile gerçekleşmeyenlerin nedenlerini sorgulamayı sürdürmektedirler. Baba Vanga'nın bin dokuz yüz doksan altı yılında seksen beş yaşında hayata veda etmesiyle birlikte onun fiziksel varlığı sona ermiş olsa da mirası ve etkisi günümüzde de yaşamaya devam ediyor. Petriç'teki evi ve çevresindeki arazi onun anısını yaşatmak ve çalışmalarını sürdürmek amacıyla kurulan Baba Vanga Vakfı tarafından korunuyor. Vakıf her yıl yüz binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Farklı inançlardan, farklı kültürlerden insanlar onun evini görmek, hakkında bilgi edinmek, belki de ondan kalan manevi atmosferi solumak için buraya geliyorlar. Vakfın içerisinde Baba Vanga'nın hayatını ve kehanetlerini anlatan sergiler, kişisel eşyaları ve fotoğrafları yer alıyor. Ziyaretçi defterleri, insanların onunla ilgili duygu ve düşüncelerini, yaşadıkları ilginç deneyimleri yansıtan sayısız yazı ve mesajla dolu. Baba Vanga sadece Bulgaristan için değil, Balkanlar ve tüm dünya için önemli bir kültürel figür haline gelmiştir. Hakkında sayısız kitap yazılmış, belgeseller çekilmiş, farklı dillere çevrilmiş makaleler yayınlanmıştır. Onun gizemli yetenekleri bilim insanlarının, tarihçilerin ve meraklıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Bazıları onu bir kahin, bazıları bir şarlatan olarak görse de onun insan psikolojisi üzerindeki etkisi ve bıraktığı iz yadsınamaz. Vanga'nın yardımseverliği, insanlara olan şefkati ve zor zamanlarında onlara umut vermesi onu sadece kehanetleriyle değil, insani yönüyle de hatırlanan bir kişi yapmıştır. Bulgaristan'da ve Balkanlar'da hala pek çok insan onun sözlerini ve öğütlerini rehber edinmekte, onun manevi gücüne inanmaktadır. Onun mirası sadece geleceğe dair merakımızı değil, aynı zamanda insanlığın bilinmeyene olan ilgisini ve umut arayışını da sembolize etmektedir. Evet sevgili Let's Go Bro ailesi. Bu kez sizleri Balkanların gizemli ve etkileyici figürü Baba Vanga'nın derinliklerine doğru uzun bir yolculuğa çıkardık. Onun doğumundan kehanetlerine, mirasına kadar pek çok detayı birlikte inceledik. Gördüğümüz gibi Baba Vanga'nın hayatı ve öngörüleri hala pek çok soru işareti ve tartışmayı beraberinde getiriyor. Onun kehanetlerinin ne kadarı gerçekleşti, gelecekte neler olacak, bu soruların cevaplarını belki de hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz. Ancak kesin olan bir şey var ki Baba Vanga yüzyıllardır süregelen bir efsane olarak insanlığın geleceğe dair merakını ve bilinmeyene olan ilgisini canlı tutmaya devam edecek.
Belki de onun en büyük mirası bizleri düşünmeye, sorgulamaya ve geleceğe farklı bir gözle bakmaya teşvik etmesidir. Umarım bu uzun ve detaylı belgeselimiz hoşunuza gitmiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında Baba Vanga hakkındaki düşüncelerinizi ve varsa ilginç hikayelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki Balkan keşfimizde belki de annemle babamla birlikte bambaşka bir köyün sıcak atmosferinde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.